Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben D J Dikkat. Kısa zaman önce heyecan denilen gevşeğin eve geleceğime söz vermiştim. İşte gördüğünüz gibi geldik. Arkadaşım D J Bacısız Kişen'le burayı alt üst edeceğiz. Beklemede kalın. Atlama! <laughs>
<laughs>
Ha! Girimuş!
Kaç!
Aa! Aa! Emoş selfie!
<laughs>
Koş!
Koşamıyorum, enerjim yok. Vur bir şey yap şunu amına koyayım. Çekemiyorum sen.
Çubuk. Çubukla dökeyim. Ha tamam, gelmiyor gelmiyor Emoş gelmiyor.
Bana bir şey vurdu, bana bir şey vurdu. Bana ne vurdu? Ha, şuna mı çarptı?
Şuna çarptı. Aa!
<laughs>
Allah! Emoş başka bir şey.
Ananı sikeyim, bu ne? Bu ne? Bu ne?
Emoş!
Bu ne? Bir şey atıyor. Bir şey attı. Oğlum peşinden geliyor. Ananı sikeyim. <laughs> Ah! Bu ne? Çıkışa koş, çıkışa koş. Çıkışa koş. Geliyor mu? Geliyor. Peşinden geliyor.
Aa!
Ananı sikeyim. Ne bu ne?
Sevmek istiyor. Abi.
Yarak sevmek istiyor. Nasıl sevmek istemek amına? Tamam.